Arkadaşlar herkese Bilenium kanalından selamlar. Bugün Cocos coin'i, kriptoyu inceleyeceğiz. Teknik yönlerinden analiz edeceğiz. Yakın arkadaşlarımdan bir iki tanesi bana sordu. Nedir ne değildir. Bunu bir değerlendirelim kısaca. Şimdi arkadaşlar baktığımızda geçmişinde 0.68 dolarlardan ki dikkat ederseniz 20 günlük ve 50 günlük hareketli ortalamalar yakınsamaya başladığında çok sert bir hareketle %600, %700'lük bir kar potansiyeli vermiş. Sonrasında geri çekilmeler ile 1 dolarlara kadar düşmüş. Şu anda da 1.53, 1.54, 1.55 dolarlarda gezinmekte. Şimdi hareket 1 dolarlar dersek ve buralar tepe noktaları 1.84'ler dersek %80'lik bir yine kar potansiyeli bırakmış durumda. Fakat gördüğüm bazı noktalar var. Ona değinmek istiyorum bu coin ile ilgili. Şimdi geçmişteki hareketlerine bir bakalım. Şuraya çekelim. Daha net görelim bazı şeyleri. Şimdi dip 0.30'lardayken yaptığı hareketlerle ki şu son yaptığı hareket bakın 0.50 dolarlardan 1.15'lere, sonra geri çekilmeler günlüklerde ve sonrasında o fiyat kopması gelmiş. Şimdi bakıyorum son günleri, şurayı kapatıyorum. 1 dolarlar tekrar bir dipten dönüş çabası ki güçlü bir dönüş çabası bu. Daha önce bir dönüş çabasını çok fazla göstermemişti. 1.83'ler, 1.84'ler görüldü. Sonrasında bir geri çekilme. Fakat dikkat ederseniz 20 günlük EMA'ya tutunma çabası içerisinde olduğunu son 4 gündür çok net görüyoruz ki son bir haftadır da bu 20 günlük hareketli ortalamayı yukarı kırmış durumda. Şimdi 50 günlük hareketli ortalaması 1.58-57'lerde, onu belirtelim. 100 günlük ortalamaya bakalım.
100 günlük ortalaması da yine 1.61'lerde, 1.62'lerde EMA olarak bakarsak. Şimdi 50 günlük hareketli ortalama ile 100 günlük hareketli ortalama yukarı doğru keserse coin'de yine sert bir fiyat hareketi görebiliriz. Bu mümkün. Şimdi bir noktaya daha değinmek istiyorum. Şimdi Fibonacci düzeltmesi olarak şu seviyelere bakacak olursak gördüğümüz bir rakam var burada. 2 seviyesi. 2 dolarlar seviyesi. 2 dolarlar bu coin'de ciddi bir hareketin başlangıcı olabilir. Yani şu şekilde gelip şuralardan 2 dolarları geçip 2 dolarlarda belki biraz dinlenme yapıp sonrasında tekrar yukarı yönler takip edilebilir diye düşünüyorum coin'de. Fakat bu coin biraz gördüğüm kadarıyla hareketleri sert oluyor. Emirleri doğru zamanda doğru yerden vermek Cocos için önemli. Şimdi dirençlerimiz neler Fibonacci olarak onu söyleyeyim. 2.07, 2.91, 3.58 noktaları bence kritik öneme sahip ki 3.58, 3.60'lar Fibonacci %50 çekilmesinin de noktası. Onu da bir kenara bence mutlaka yazmamız lazım coin'de. Ki dikkat ederseniz az önce 1.53'lerde fiyat hareketi. Şu an canlı sistem üzerinden bakıyorum. 1.56, 1.57'lere gelmiş durumda. Şimdi dolaşımda arzı az olan bir coin Cocos. Bu yüzden hareketleri de çok sert olabiliyor. Dolaşımdaki coinlerin %92'si, %93'ü birkaç kişide hold olarak tutulan bir coin bu. Bu yüzden hareketleri sert olabiliyor ama ben oyun piyasasının gelişeceğini ve ileride de Metaverse ile birlikte bu oyunların cazibesinin artacağını düşünecek olursak Cocos'u önemli bir coin olarak niteliyorum. Bakın dipteki 1 TL seviyesi bence önemli. Buralar tekrar geri gelirse bu fiyatlardan şurayı kaldıralım. Şu 1 TL 1 dolar seviyesi bence önemli. Tekrar 1 dolarlara buradan geri çekilme yapılırsa iyi bir alım noktası olabilir. Alım için bence acele etmek çok önemli değil. Onu söyleyeyim. 2.06, 2.07 geçirmeden, şu bölgeler geçilmeden ekstra alım riskli olabilir bu coin'de ama bu coin hareket ederse çok ciddi hareketler görebiliriz. Dikkat ederseniz daha önceki hareket marjında şöyle bir yapı izlemiş. Onu da gösterelim.
İşte bir önceki tepesi 0.85 dolarmış. Bir sonraki tepesi 1.14 dolarlarmış. 1.14 dolarlardan geri çekilme ile birlikte tekrar 0.66'lara, 0.67'lere gelmiş ve sonrasında sert hareketi gerçekleştirmiş. Şimdi bu sebepten ötürü eğer bu hareketler, bakın aynı şeyi burada da çizebiliriz. Bu hareketler bir noktada, şöyle de yapalım hatta. Bu bizim kanalımız. Şunu büyütelim. Bu hareketler eğer yukarı yönde gidecekse, bir iki gün içerisinde hızlı bir hareket olacaksa 2.07 seviyesi önemli bir nokta. Onu belirtelim ve kanalın üst bandı. Ve eğer bu hareketler bu 2.07 seviyesi üzerinde kalıcılık sağlayabilirse coin'in fiyatının da ciddi şekilde yine değerleneceğini düşünmemiz gerekiyor. Şimdi bu coin'de bence stop olunması gereken nokta 1.47'ler seviyesi bugün için. 1.47'ler bence kesinlikle stop olunması gereken seviye. 1.47'ler aşağı kırılmaya başlarsa biz tekrar 1 dolarlar seviyesini konuşmaya başlarız. Yani şuralarda bir kırılma gerçekleşirse tekrar bizi bu şekilde bir fiyat hareketi bekliyor olacaktır coin'de. Şimdi bazı teknik indikatörlere bakalım. Bir şeyler bize anlatıyor mu? Şimdi dikkat edecek olursanız Stoch RSI al konumunda biraz dinleniyor. RSI'ye baktığımızda keza yine yön yukarı gösteriyor. Biraz kararsız. CCI de yine alım tarafında duruyor. Bence şu an için teknik indikatörlerin çoğu al veriyor. Fakat bahsettiğim gibi hareketli ortalamalar önemli. Şimdi tekrar gösterelim. Bunları hareketli ortalamaları değiştirelim. 20 günlük, 50 günlük ve bunu 100 günlük yapalım. Evet. Şimdi dikkat edecek olursanız arkadaşlar, şurayı büyütelim. Bu 20 günlük ortalama. 20 günlük ortalama üzerinde. Şimdi şu neresi? 50 günlük ortalama ki 50 günlük ortalaması 1.72'lerden geçiyor.
100 günlük ortalaması da 1.88'lerden geçiyor. Bence bu ortalamaların arasında şu an sıkışmış durumda. Bu ortalamalar biraz sıkışmaya başlarsa hareketler sertleşecektir diye düşünüyorum ama şu an için az önce belirttiğim direnç ve destekler takip edilerek bu coin izlenebilir. Elinde tutanlar için yukarıdan alanlar olmuştur illaki 6 dolarlardan, 5 dolarlardan, 3 dolarlardan, 2 dolarlardan. Şu an için beklemek bu coin'de daha makul ve mantıklı görünüyor. Ekstra alım 2.07 dolarlar geçildikten sonra yapılması da bence önemli. Bu seviyelerden ekstra alım ben düşünmem açıkçası. Onu belirteyim. Nerede alıcı olurum? 1.05 dolarlarda alıcı olurum arkadaşlar. Nerede satıcı olurum? 3.6 dolarlardan sonra ben bu coin'de satıcı olurum. Onu da belirteyim arkadaşlar. Hepinize sağlıklı günler diliyorum. Kanalımızı takip etmeyi lütfen unutmayın. Hepiniz sağlıcakla kalın. İyi günler.